And I need you. Yes, it's true.
Sevgililer Günü'ne özel fırsatlarla birlikte pırlantalı aşk anahtarı kolye hediye.
Sensiz olmaz.
Selamlar. Migros Yemeğin sunduğu Sivasspor Beşiktaş maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut, sevgili Dilara Yeğin'le birlikte Beşiktaş'ın Sivasspor maçını genel gündemini konuşacağız. Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Umut. Sorularımı sormadan önce bir hatırlatmamız var.
Tabii. İlk Migros yemek siparişinize özel tam 125 TL indirim hesabınızda. Üstelik tüm restoranlarda geçerli. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros uygulamasında şimdiden herkese afiyet olsun diyelim ve ilk sorunu alayım.
İlk sorum şu şekilde. Geçtiğimiz haftayı bay geçtiniz. Ama bir transfer dönemi var haftaya bitecek olan. Beşiktaş şu ana kadar sessizliğini korumaya devam etti. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası evet, son programı çektiğimizden bu yana köprünün altından bayağı bir su aktı. Beşiktaş önce Twente'ye mağlup olarak taraftar herhalde tek zinde tutan kulvarının da dışında kalmış oldu ve Avrupa'dan elendi. Bundan daha sonra da Şerendur'un kiralık sözleşmesi feshedildi ve Şerendur Fiorentina'ya katıldı. En sonda yine Beşiktaş'ın ilk 11'inde yer alan Al Musrati sezon sonuna kadar Monaco'ya kiralandı. Ya açıkçası Şerendur özelinde bir şeyler söylemek isterim. Şerendur'un ben kariyerinin ilerleyen noktalarında hakikaten iddialı takımlarda ilk 11'de yer tutabilecek kadar büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum ve Fiorentina'ya gittikten sonraki açıklamalarını okudum. Şerendur kendisini bir box to box olarak niteliyor. Yani iki ceza sahası arasında gidip gelen tempolu bir oyuncu olarak özetliyor ve Beşiktaş'ın Şerendur'u bu rolde hiç kullanmadığını söylememiz lazım. Yani Beşiktaş 3 merkezli bir formasyonda Şerendur ve Gedson Fernandes'i iç olarak hiç kullanmadı ve bence Şerendur'dan yeteri kadar verim alamadan oyuncunun Beşiktaş hikayesi kapanmış oldu. Bu açıdan biraz kaçan bir fırsat olarak nitelendiriyorum Şerendur'un gidişini. Al Musrati konusunda da Monaco'da hangi rolde kullanılacağını ve ne kadar dakika alacağını bilmediğim için çok büyük laflar etmek istemiyorum ama Al Musrati'nin zaten ortalaması Monaco seviyesi takımlardır. Yani Beşiktaş'ın şu anda genel olarak seviye olarak üzerinde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Yaptığı transferlerde bunu kanıtlıyor ama ben genel anlamda odaklanmak istediğim yer şu. Beşiktaş'ın ilk 11'inde ve genel olarak kadro yapısı içerisinde zaten eksik bölgeler varken Beşiktaş en azından nicelik olarak eksik olmadığı orta saha rotasyonunu da boşalttı. Açıkçası bu şaşırtıcı gibi gözüküyor ama bence anlaşılabilir bir durum. Çünkü ben Beşiktaş'ın sezon içerisindeki kısa vadeli hedeflerinin de Twente maçından sonra değiştiğini düşünüyorum açıkçası.
Beşiktaş'ın başkanı Serdal Adalı'nın hem seçim sürecinde hem de Beşiktaş'taki kısa dönemindeki faaliyetlerine bakarsak planlarının genel anlamda orta ve uzun vadeye yayıldığını söyleyebiliriz ki bana da mantıklı gelen husus bu. Ama kısa vadeli dönemde de Serdal Adalı'nın Beşiktaş'taki vizyonun ben tamamıyla değiştiğini düşünüyorum. O da şöyle: Beşiktaş'ın elinde şu anda olduğundan çok daha kötü gözüken, nazaran yaşlı, pahalı ve en önemlisi mağlubiyete, yani başarısızlığa alışmış bir oyuncu grubu var. Yani Beşiktaş'ın önümüzdeki dönemdeki hedefi bu oyuncu grubunu sistematik şekilde kökten değiştirmek olduğu için bu çok kısa bir transfer döneminde veya çok kısa süreli yapılacak bir durum değil. Beşiktaş'ın başarısızlığa teşne olmuş oyuncu grubunu henüz kökten değişime uğratmadan onun üzerine dişe dokunur eklemeler yapmaması ve bütçesini aşmaması, daha ziyade inceleyip sık dokuması bence çok daha mantıklı. Ki bu konuda da ben iletişimsizlikten dolayı taraftarın tepki verdiğini düşünüyorum. Çünkü taraftar böyle rasyonelize etmek zorunda değil. Taraftar Galatasaray'a bakar, Fenerbahçe'ye bakar. İşte onlar yıldız alıyor, biz onlardan daha gerideyiz. Bizim onların yaptığından iki katı fazla transfer yapmamız lazım gibi basit bir düşünceye sahip olabilir ama Beşiktaş'ın gerçeklikleri bunun çok dışında. Bunun da ben yönetim tarafından iletişimle taraftara anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın şu anda ekonomik durumu düşünülenden bence çok daha geride. Dolayısıyla az önce vurguladığım gibi en azından 6 aylık süreci minimal eklemelerle çok fazla bütçeyi açmadan geçmek ve eldeki oyunculardan ne çıkartılacağına odaklanmak bence çok daha doğru olan. Çünkü Beşiktaş'ın elinde şu anda oyuncuya dokunma, oyuncuyu iyileştirme ve oyuncuyu geliştirme konusunda ikna edici bir teknik direktör var. Yani evet, Ole Gunnar Solskjaer'in şu anda saha içinde gösterdiklerini incelememiz ve değerlendirmemiz için çok daha fazla örnek sayısına ihtiyacımız var ama ben hocanın özellikle basın toplantısı performansının top seviyede olduğunu düşünüyorum. Ki her basın toplantısında Semih ve Mustafa'ya, yani Beşiktaş'ın gelir getirebilecek iki hücumcusuna ayrı parantez açması falan çok hoşuma gidiyor ve Beşiktaş'ın bütün öznelerine bakalım, işte taraftarından yönetimine, futbolcusundan teknik direktörüne, herhalde dışarıya olumlu enerji veren ve Beşiktaş adına hevesli olan tek husus teknik direktör, yani Ole Gunnar Solskjaer. Dolayısıyla ben sezon sonuna kadar Ole Gunnar Solskjaer etrafında profesyonel bir yapı kurulana kadar Beşiktaş'ın böyle pahalı hamlelerden kaçınarak devam etmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası. Beşiktaş'ın sezon sonuna kadar bir sonraki sezonun Avrupa bileti için motive olabileceği bir Ziraat Türkiye Kupası var. Açıkçası bunu söylemek lazım ve bu taraftarın da hedefsiz kalmaması açısından güzel bir motivasyon kaynağı. Tıpkı geçen sezon olduğu gibi ama ben Beşiktaş'ın en azından sezon sonuna kadar, hatta belki 1,5 sezon kazanacağı kupalardan ziyade takımın ekonomisini düzeltmeye yönelik hamleler yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani özetle Beşiktaş'ın teknik direktörü şu anda bu kadrodan neler çıkartabilirime odaklanmalı. Beşiktaş'ın başkanı da şu Bankalar Birliği'nin en azından faizini ödemeye yoğunlaşmalı. Bu emin olun Beşiktaş'ın aldığı saha sonuçlarının birçoğundan daha önemli bir husus.
Ama bu anlattıklarımdan şu sonuçta çıkmasını istemem ben. Beşiktaş hiç transfer yapmasın, olabildiğince kadrosunu korusun, hatta oyuncu satmaya odaklansın. Evet, biraz bunu diyorum ama Beşiktaş asla transfer yapmasın demiyorum. Yani Beşiktaş evet burada bir merkez oyuncusu, belki bir stoper, belki bir kanat oyuncusu ekleyebilir ama bu transferlerin birçoğunun yine bütçeyi aşmayan şekilde gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum sadece. Yani insanlar bunu söylediğimde şunu ekleyebiliyor haklı olarak. İşte Beşiktaş'ın bir plan dahilinde küçülmeye gitmesini öneriyorsunuz ama Cengiz'i almayı düşünüyor Serdal Adalı yönetim. Buna ne diyorsunuz diye çok mesaj geldi. Aslında Cengiz Ünder transferinin de Beşiktaş'ın bu politikasında mantıklı bir raya oturduğunu söylememiz lazım. Yani şunu basitçe düşünmüş olabilirler. İşte Fenerbahçe'de oynayan, kullanılmayan bir oyuncu. Belli bir ücretini öderiz. Bize gelir 6 aylık kiralık bir şekilde kanat performansı verir. Daha sonra bonservisinin opsiyonu zorunlu değil zaten. İstersek alırız, istersek almayız şeklinde düşünmüş olabilirler. Ha, Cengiz benim de yatırım yapacağım bir oyuncu değil ama Serdal Adalı yönetiminin neden gündeme aldığını anlayabiliyorum açıkçası Cengiz'i. Dolayısıyla Sivasspor maçının sohbetine geçmeden Beşiktaş'ın bu transfer dönemindeki sessizliğine rasyonel bir cevap bulmaya çalıştım açıkçası ben de.
İstersen önce Sivasspor'dan bahsedelim biraz. Sen Sivasspor'u bu sezon nasıl buluyorsun?
Ya açıkçası Sivasspor'u genel olarak ligin en zayıf hücum takımlarından biri olarak özetlememizde bir beis yok. Çünkü mesela bir takımın hücum akışkanlığını ve 3. bölgedeki efektifliğini özetleyen benim de kullanmayı çok sevdiğim bir metrik vardır, asist beklentisi diye. Yani XA şeklinde özetleyebiliriz. XA bir takımın şutla sonuçlanan ataklarındaki pas kalitesini ölçer. Yani bir takımın gole yakın fırsatları nedenle üretip üretmediğine dair güzel bir somut veri bence. Ve ligin bu alanda 90 dakikalık ortalamalarına baktığımız zaman Sivasspor'dan daha kötü tek takım Antalyaspor. Sivasspor'un maç başı 0.48 gibi bir oranı vardı ve bu ortalamanın epey altında bir oran. Dolayısıyla Sivas'ın rakip kale önünde çok üretken, çok akışkan bir takım olmadığı sonucuna ulaşabiliyoruz ki Sivasspor'un zaten kurulmuş kadrosu da rakibe hücum olarak tehdit üretmek üzerine kurulmuş bir takım değil. Sivasspor genel anlamda bir savunma takımı olarak özetleyebiliriz. Ve Sivasspor genellikle hücum olarak oluşturulmuş bir takım olmadığı için topla da çok fazla işi olmuyor. Mesela %43 gibi bir oranları vardı topla oynama oranı ama Sivasspor'u ligde diğer topla oynamayan takımlarla kıyasladığımız zaman çok net bir şekilde ayrıldıklarını söyleyebiliriz. Mesela yine topla çok az oynayan Göztepe'ye baktığımız zaman Göztepe topu rakibe 3. bölgede pres yapıp kısa bir sürede rakip kaleye gitmek adına bırakıyor. Mesela Sivasspor o tarz bir takım değil. Sivasspor genelde toptan savunma yapabilmek ve kendi kalesine hatları yaklaştırabilmek adına feragat ediyor. Bu çıkarıma da şu sonuçtan, şu veriden ulaşabiliyoruz. PPDA dediğimiz benim de kullanmayı çok sevdiğim metrikte, yani bir rakibe savunma aksiyonlarında topla ne kadar pas yaptığınızı ve sizin aslında ne kadar iyi ön alan baskısı yaptığınızı özetleyen veride Sivasspor rakiplerine maç başı 19 civarı bir pas yaptırıyor. Şimdi bu çok çok yüksek bir oran ve Sivasspor bu alanda ligde kendisini takip eden ikinci takıma büyük bir fark atmış durumda. Yani şöyle kısaca özetleyebiliriz. Sivasspor rakip birinci bölgesinde topla oynarken preste çok işi olmayan ve kendi kalesine yaklaşabilen bir takım.
Yani Beşiktaş stoperleri ve genel olarak Beşiktaş'ın birinci bölgesi tıpkı Antalyaspor maçında olduğu gibi birbiriyle çok fazla pas yapma imkanı bulacaklar bu maçta. Sivasspor'u genel anlamda Antalyaspor'a benzer bir 4-2-3-1 şeklinde özetleyebiliriz yani.
Peki Beşiktaş Antalya'ya karşı hiç üretemedi. Sivas'a karşı yapacakları farklılık ne olur?
Ya açıkçası Beşiktaş'ta bu maç farklı olmak zorunda olan şeyler var. Beşiktaş'ta bir kere en temel eksiklik Rafa Silva'nın olmayışı. Yani Beşiktaş bu sezon ligde ilk kez Rafa Silva'sız bir takımın kilidini açmaya çalışacak. Ve bu belli açılardan dezavantaj gibi gözükse de Beşiktaş'ın orta sahada daha fazla bağlantıya gark olacağını tahmin ettiğim için Beşiktaş'a bir avantaja bile dönüşebilir. O da şöyle, bir kere evet Sivasspor'u genellikle topun arkasına yer almaya çalışan katı bir takım olarak özetledik ama Sivasspor lig içerisinde kendi çapında başkalaşmış da bir takım. Mesela Bülent Uygun'un Sivas'ını hatırlarsak Bülent Uygun 5-4-1 ile bütün hatları kendi kalesine yığan ve kendi birinci bölgesine rakibi sokmamak isteyen bir takımdı ama Ömer Erdoğanlı Sivas'ın savunma çizgisini biraz daha orta sahaya yakın kurduğunu ve genel olarak ikinci bölgeyi baskılamak istediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla Beşiktaş Bülent Uygun'un Sivasspor'una karşı set hücumu oluşturmada Sivasspor'un da kattıklarından dolayı çok fazla zorlanmamıştı. Hatta Joao Mario transferinin de sebebi Beşiktaş'ın o maç Sivas'ın beşli savunmasının kilidini çok zor kırmasıydı. Ama şu anda Sivas'ın aynı takım olduğunu söyleyemeyiz. Sivasspor, Antalyaspor gibi kendi kalesine çok fazla yığılmayan ama rakibe de ikinci bölgede kuş uçurtmamak isteyen bir takım. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada önce set hücumunu oluşturabilmesi gerekiyor. Çünkü Beşiktaş'la ilgili özellikle sezonun ikinci kısmından sonra yaptığımız eleştirilerin temelinde Beşiktaş'ın rakibi yarı sahaya yaslayamaması vardı. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada ikinci bölgeden üçüncü bölgeye nasıl geçeceğini kurgulaması lazım. Onunla ilgili de şöyle bir düşüncem var. Beşiktaş'ın ben bu maçta rakibini formasyonel anlamda şaşırtacağını düşünüyorum. Bir kere Beşiktaş'ı bir 4-4-2 olarak özetleyebiliriz. Ben kupada oynanan maçta Mustafa Erhan Hekimoğlu, Semih Kılıçsoy ikilisini kullanan Solskjaer'in Sivasspor maçında bir nevi hazırlık yaptığını düşünüyorum ama bu maçta şöyle bir şey görsek çok şaşırmam. Mesela yine sol kanatta maça başlayacağını tahmin ettiğim Muçi sık sık orta sahaya gelip Semih Kılıçsoy'u da burada bir sol çizgiye koşu atan oyuncu rolüne evirirse Sivasspor'un burada özellikle savunma anlamında şaşırabileceğini düşünüyorum ben. Ve Beşiktaş'ın genel anlamda Semih'e sol tarafa koşu yaptırırken özellikle Masuaku'yu da Muçi'nin bıraktığı boş alana göndereceğini ve klasik bir üçlü savunmaya dönebileceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın sol bekini rakip yarı sahaya çıkartması oyunun genel merkez ağırlığında Sivasspor'un sağ kanadına yığmasını sağlayacaktır. Burada Sivasspor'un çok ciddi eksiklikleri var. Burada hem ilk 11'de kullandıkları Murat Paluli hem de Radakovic'in kart cezası var. Dolayısıyla Sivas'ın burada savunma zafiyeti de varken Beşiktaş'ın Muçi, Masuaku, Semih üçgeniyle birlikte oyunu genel anlamda Sivas'ın sağ kanadından işleyebileceğini düşünüyorum ben. Burada Antalyaspor maçından sonra da Bunu söylemiştim ama ligdeki birçok maç için bunu düşünüyorum. Mesela Rafa Silva 10 numarada oynayıp Beşiktaş klasik bir 4-2-3-1 ile sahaya çıktığında Rafa Silva forvet karakterli bir orta saha oyuncusu olduğu için ikinci ve üçüncü bölge arasında ciddi bir boşluk oluyordu. Rafa Silva burada bağlantıya gelmekte çok üst düzey bir oyuncu değil. Yani bunu hem tercih etmiyor hem de bu konuda ustalaşmış bir oyuncu değil. Dolayısıyla burada sol kenardan içeriye girecek Muçi'nin ben orta sahadaki bağlantıyı da daha iyi sağlayabileceğini ve Beşiktaş'ın forvet ve orta saha rotasyonu arasındaki bir köprü olabileceğini düşünüyorum. Burada Muçi Atletik Bilbao maçında da bunu yapmıştı. Burada Beşiktaş'ın kullandığı iki merkez oyuncusundan çok rahat top alabilir ve hem 10 numara rotasyonunda hem sol kenar rotasyonunda hem de half space dediğimiz iç koridorda efektif bir performans sergileyebilir. Ki şu anda Muçi'yi Beşiktaş'ın en formda oyuncusu olarak özetlemekte de bir hata yok bence. Burada Beşiktaş eğer Sivasspor kendi yarı sahasında çok fazla çekilirse, yani şöyle bir hale bürünürse maç taktiksel anlamda, işte Sivas'ın 4 tane savunması, iki merkez oyuncusu da onlara bitişik ve iki kenarı ve ilerideki Rey Manaj da kendi yarı sahasına çekilirse Beşiktaş şöyle bir formasyona da geçebilir. Yine Rashica sağ kenardan genişliği verir. Beşiktaş'ın çift forveti Sivasspor'un iki merkez savunmacısıyla eşleşir ve Beşiktaş burada savunmasını öne çıkartıp beklerinden birini de orta sahada kullanabilir. O da şöyle. Burada Muçi'nin orta sahaya kayıp Masuaku'nun ileri çıkacağını söylemiştik. Burada yine diğer kenardan hücuma genişlik veren Rashica varken Beşiktaş merkez orta sahada kullandığı Salih Uçan veya Gedson Fernandes'i de Rashica'nın olduğu noktanın half space'ine konumlandırırsa Kırklareli Spor'da orta sahada görevlendirilen Svensson'un da burada yine Salih'in veya Gedson'un, yani ileriye giden 8 numaranın kademesine girip bir 6 numara gibi oynadığını görebiliriz. Kırklareli Spor'da Svensson Hoca orta sahada kullandı ki Svensson bu rolü kotarmakta çok çok başarısız bir oyuncu değil bence. Ama Beşiktaş hücumda fazlalaşmak için bu yapıya geçerse şöyle kritik bir eksiklik doğuyor. Beşiktaş topla oynadığı zaman top kayıplarının birçoğunda kontra tehdidiyle karşılaşabilir. Çünkü Svensson'un orta sahaya gelmesi burada Rashica'yı 2'ye 1 bir Sivas üstünlüğüne bırakıyor ve Sivas'ın sol kenar oyuncusu burada demarke pozisyonunda kontraya elverişli oluyor. Ama Sivas'ın eksikliklerinden bahsetmiştik. Mesela Ömer Erdoğan Sivasspor'un hücuma çıkışlarının temel noktasında Garry Rodrigues'in driplingleri var. Beşiktaş'ın şansına ki Garry Rodrigues de bu maç oynayamayacak. Yani iki takımda da çok ciddi eksiklikler var. Bilmiyorum hangi taraf nasıl birbirine üstünlük sağlayacak ama özellikle eksikliklerin Sivas tarafında daha aşağı çekici bir unsur olduğunu düşünüyorum ben. Yani normalde bu programın konseptinde iki takımın da 11'ini diziyoruz ama Sivasspor'un bu eksikliklerle nasıl sahaya çıkacağını tahmin edemiyorum. Dolayısıyla Sivaslı izleyicilerimiz varsa onlardan özür dileyip Beşiktaş'ı dizmeyi tercih ediyorum ben. Beşiktaş'ı klasik bir 4-4-2 şeklinde bekliyorum ben. Beşiktaş'ta kalede Mert Günok'u bekliyorum. Sağ bek Svensson, sağ stoper olarak Emirhan Topçu'yu, sol stoper olarak Uduokhai'yi bekliyorum ben. Çünkü Masuaku'nun ileri sıklıkla çıkacağını tahmin ettiğim için alanı savunma konusunda Uduokhai'nin Emirhan'dan daha iyi bir oyuncunu düşündüğüm için Uduokhai'yi sol stoperde bekliyorum. Sol bek Masuaku. Orta sahanın ikilisinde bir Gedson Fernandes spotu kesinken Ben diğer tarafta da Salih Uçan'ın oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın orta sahada da çok fazla alternatifi yok. Burada bilmiyorum Ole Gunnar Solskjaer'in kafasında ne var ama özellikle 4-4-2 oynayan ve orta sahasında ciddi fiziksel yük düşen bir takımda ben şu anda Joao Mario'nun da Alex Oxlade-Chamberlain'in de bu spota aday olmadığını düşünüyorum. En azından dişe dokunur bir şekilde Salih Uçan'ı tehdit eden alternatifler değiller bence. Dolayısıyla ben Beşiktaş transfer yapmazsa veya Amir Hacı Ahmetoviç'i geri çağırmazsa Salih Uçan, Gedson Fernandes merkez ikilisiyle devam edeceğini düşünüyorum. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Muçi. Forvet'te ben yine Kırklareli maçında olduğu gibi Semih Kılıçsoy, Mustafa Erhan Hekimoğlu ikilisini bekliyorum. Ve bu ikili adına çok heyecanlandığımı söylemeliyim. Yani Solskjaer'le duygularımı paylaşıyorum burada.
O zaman eklemek istediğin bir şey yoksa programı bitirelim.
Yani eklemek istediğim şey şu. Maçı ortada görüyorum. Beşiktaş'ı yine favori görmüyorum. Çünkü Sivasspor'un kilidini kırmak çok kolay bir durum olmayacak. Hava şartlarını vesaire de düşünürsek. Ama Sivasspor'un özellikle savunmasının sağında zafiyet yaşaması muhtemel. Çünkü hem savunmanın lideri hem de çok kullandığı oyunculardan biri olan Radakovic'in eksikliğiyle mücadele edecek Sivasspor. Dolayısıyla ben programın içinde bahsettiğim gibi Beşiktaş'ın sol kenardan ciddi hücum üretmesini ve golü de bu noktadan bulabilmesini bekliyorum ama dediğim gibi maçı ortada gördüğümü söylemeliyim.
Teşekkür ederim Umut. Ağzına sağlık.
Ben sana teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Migros Yemeğin sunduğu Sivasspor Beşiktaş maç önü programının sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.